Un secondo atto di imputazione che riguarda.
Dünya kamuoyunun gündemine sıklıkla skandallarıyla düşen İtalya'nın eski başbakanı Silvio Berlusconi'nin hapis cezasına çarptırılması adliye koridorlarında geçen yıllarını tekrar akıllara getirdi. Siyaset dünyasına atıldığı son yirmi yıl içinde otuz üç dava ile karşı karşıya kalan Berlusconi'nin destekçileri eski başbakanın siyasete atıldığı için suçlamalarla yüzleştiğini savunuyor. Muhaliflerse Berlusconi'nin siyaseti suçlarını örtbas etmek için kullandığını iddia ediyor. En son Milano Mahkemesi Berlusconi hakkında beş yıldır devam eden yolsuzluk davasının zaman aşımından düşmesine karar vermişti. İddialar ne olursa olsun bir gerçek var ki şimdiye kadar birinci dereceden hiçbir zaman mahkumiyet kararı almayan Berlusconi, siyaseti bıraktığını açıklamasının iki gün sonrasında hapis cezasına çarptırıldı. yetmiş altı yaşındaki eski politikacının halen iki davası devam ediyor. Uzmanlar Ruby isimli reşit olmayan bir kızla beraberliğiyle ilgili davasındansa Berlusconi'nin büyük olasılıkla ceza alabileceğini belirtiyor.